Herkese merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Ben Mutlu Teksin. Bunları e, tam anlatırken şunu fark ettim ki e, ben bunları yazarken kayda almayı unutmuşum. O kadar da yazdım dedim. Silmeye gerek yok. Üstünden anlatırız. Devamını da yazaraktan anlatırız dedim. Umarım beğenirsiniz. Bugünkü konumuz güç. Her yönüyle gücü anlatmayı düşünüyorum. Yani normal bir vatandaşın da anlayabileceği şekilde, mühendisin anlayabileceği de bir şekilde, teknisyenin, teknikerin, e, hatta araba meraklısının bile anlayabileceği bir şekilde gücü anlatmayı düşünüyorum. E, elektrik mühendisleri için de zaten ilerleyen e, kısımlarda doğru akımda, alternatif akımda güç nedir, nasıl hesaplanır bunlara da değineceğim. Fakat basit bir anlatımla güç nedir sorusuna biz para diyebiliriz, bilgi, çevre denilebilir veya paran varsa kendini güçlü hissedebilirsin. Bilgin varsa da kendini güçlü hissedebilirsin. Özgüvenin vardır. Çevren vardır, network'ün vardır. Çok kolaylıkla işlerini hallediyor olabilirsin. Gücün tanımı fizikte ise birim zamanda yapılan iş miktarıdır diye belirtilir. P ile gösterilir. Birim zamanda dediğimiz saat, saat veya dakika değildir. Bunu unutmayın. Saniyedir arkadaşlar. Birimi ise Newton metre bölü Joule'dür. Pardon, Newton metre bölü saniyedir. Newton metre Joule demektir. Birim zamanda dedik ya, birim zamanda ise bunu saniyeye böldüğümüzde gücü bulmuş oluruz. Aynı zamanda birimi watt'tır arkadaşlar. Watt nedir? Fiziğe göre açar, açacak olursak ise Newton çarpı metre bölü saniyedir. Ne dedik? Joule bölü saniyede denilebilir. Çünkü Newton çarpı metre Joule demektir. Bir de bunu birim zamana böldüğümüzde, saniyeye böldüğümüzde bizim wattımız gelebilir. Yani gücümüz gelebilir. Aynı zamanda bir diğer gösterimi ise on üzeri yedi erg'tir. Erg bölü saniyedir, birim zamandır. Bu da unutmayın. Ergin de tanımını şurada yapmıştım ben. Yunanca'dan ergon'dan gelir arkadaşlar. Ergon da e, iş demektir. Bu da aklınıza bulsun, bulunsun. Genel kültür denilebilir. Peki horse power nedir arkadaşlar? Horse power. H P dediğimde aklınızda bir şeyler canlanmış gibi. At veya e, beygir. Hatırlıyor musunuz? İnternet sitesinde arabalara baktığınızda yetmiş beygir der. yüz beygirlik bir araçtır. yüz yirmi beş beygirlik bir araçtır der. Buradan gelir arkadaşlar. Bu da bir güçtür. bir H P yedi yüz kırk beş nokta altmış dokuz watt'a eşittir. Şurada ufak da bir örnek çözmüştüm. Bir araba yetmiş H P gücündeyse kaç kilowattır diye bir soru sordum.
yetmiş dedik. yetmiş H P gücünde. Daha sonra çarptık. Ne ile çarpıyoruz? yedi yüz kırk beş nokta altmış dokuz watt ile çarpıyoruz ki bizim, e, wattımıza dönüştürsün. Kaç kilowatt dedi ya. Kaç kilowatt dediği için de ise wattı kilowatt'a dönüştürmemiz için bin ile bölüyoruz. Bu da bizim elli iki kilowatt gelmiş arabanın gücü. Net, e, gücü ise elli nokta on dokuz, elli iki nokta on dokuz kilowatt gelmiş. Güç skaler midir, vektörel midir sorusuna ise şurada bir yazdık, tekrardan söyleyelim. Skaler büyüklüklerin yönü yoktur arkadaşlar. Ne gibi? Uzunluk, kütle, güç, sıcaklık gibi bunlar yönü olmayan niceliklerdir. Vektörel büyüklükler veya nicelikler ise yönü vardır. Elektrik alan, manyetik alan, hız, ivme bunların yönü vardır arkadaşlar. Saat yönüne doğru mu? Geriye doğru mu? İleriye doğru mu? Yukarı mı? Aşağı mı diye yönleri vardır. Bunlar da vektöreldir. Fakat bizim gücümüzün yönü olmadığı için biz skaler bir nicelik diyebiliriz. Aşağı geçelim. B T U nedir arkadaşlar? Genellikle bunu klimalarda duyarsınız, klima reklamlarında. on sekiz bin B T U, yirmi dört bin B T U, hatta elli bin, elli dört bin B T U'lu klimalar vardır. Camilere gittiğinizde o kolon klimaların, e, arkasında elli, kırk bin B T U yazar. B T U'nun açılımı British Thermal Unit'ten gelir. İngiliz bir sıcaklık birimidir. Yani İngilizler bunu daha çok kullanır. Bunu da şöyle hesaplayabiliriz. Ee, tanımı yani şudur. bir libre suyun sıcaklığını altmış üç Fahrenheit'tan altmış dört Fahrenheit'e çıkartmak için gerekli olan enerji miktarı. Libre nedir peki? Bu da yarım kiloluk bir ağırlığın ölçü birimidir. Bunu İngilizler kullanıyor. Hatta pound da denilebilir. Pound. Ee, şöyle yazabilir miyiz? Aynen. Pound da derler. Aynı zamanda libre de denilebilir. Net, e, ağırlığı ise dört yüz elli üç nokta altı gramdır. Biz buna aynı zamanda da şöyle bir tanım yapabiliriz. B T U hakkında. Yaklaşık yarım litre dedik ya, yarım litre buradan geliyor. Yarım litre suyun sıcaklığını artırmak veya azaltmak için gerekli enerji miktarı saat başına bir B T U'dur. Böyle de bir tanım yapabilirsiniz. Yani saat başına bir B T U harcıyorsanız biliyorsunuz ki yarım litrelik suyu soğutuyorsunuz veya ısıtıyorsunuz. Peki burada Fahrenheit dedik. Fahrenheit'ı Celsius'a veya Celsius'u Fahrenheit'a nasıl dönüştüreceğiz? Onun da ben, e, şeyini yazmıştım. Tanımını, formülünü yazdım.
Eğer bizde Fahrenheit değeri varsa ve bunu Celsius'a dönüştürmek istiyorsak buraya Fahrenheit değerini yazıyorsun. altmış üç Fahrenheit'i yazıyorsun. Daha sonra altmış üç Fahrenheit'ten otuz iki çıkartıyorsun formül gereği ve bir nokta sekize bölüyorsun. Bu da on yedi nokta yirmi iki derece Celsius yapıyor. Peki biz dereceyi, santigrat dereceyi Fahrenheit'e nasıl dönüştüreceğiz? Onda da on yedi nokta yirmi iki santigrat dereceyi alıyorsun, bir nokta sekiz ile çarpıyorsun. Burada parantezin olma sebebi işlem önceliği çarpmada olduğu için herhangi bir karışıklık olmasın diye. Daha sonra bu çıkan sonuç ile otuz ikiyi topluyorsun. Bu da bize altmış iki nokta doksan dokuz Fahrenheit değerini veriyor. Yani sıfır nokta bir ile, e, bir hata payı olabilir. Veya yaklaşık değer bulabiliriz. Şimdi biz odaların, e, klima seçimini yapmak istediğimizde genel formüller var. Bir de detay formüller var. Şimdi bu genel formülde şunu der bize. Odanın metrekaresini iki nokta ikiye böl. Daha sonra da bin ile çarp. Bu sana ortalama soğutma ihtiyacını B T U cinsinden verir der. Elimizde bir örnek yaptım. yirmi beş metrekarelik bir oda var. Biz buraya klima almak istiyoruz. Nasıl bir klima seçmemiz gerekiyor? Şimdi yirmi beş metrekareyi ne yapıyoruz? iki nokta ikiye bölüyoruz. Tamam, böldük. Daha sonra da bunu bin ile çarptığımızda bize ortalama soğutma ihtiyacını B T U cinsinden veriyor. Neymiş bu? on bir bin üç yüz altmış üç B T U verir. Fakat piyasada bizim, e, yaklaşık değer olaraktan on bin B T U'luk var, on iki bin B T U'luk var. Bu on iki bine daha yakın olduğu için biz on iki bin B T U seçebiliriz. Şimdi normalde buraya on sekiz bin paramız vardır. on sekiz bin B T U'luk klima almak isteriz. Yani, e, daha iyi soğuttuğunu veya daha az fatura getirdiğini düşünürüz. Fakat tam aksine eğer tam değerini, e, seçemezseniz daha fazla güç harcayacağından faturalarınıza daha fazla, e, ekstra bir masraf kalemi çıkartabilir. Keza diyelim buraya sekiz bin B T U'luk var mıdır bilmiyorum piyasada. Örnek verelim, taktınız. Bu da hiç kendini durduramayacağı için, orayı hiçbir şekilde soğutup veya ısıtamayacağı için sürekli çalıştığından dolayı faturaya ekstra bir, e, masraf kalemi çıkartacaktır. Yani biz genellikle net B T U'ya, yaklaşık B T U'yu seçmeye çalışırız ki, e, daha verimli sonuçlar alabilelim. Bir de bunların, e, bölge hesapları vardır. Daha detaylıdır hesapları. İsterseniz onunla geçelim. Zaten buraya kadar yazmıştım. Onları kalemle devam ederiz.
Buradaki bizim formülümüzde ise ne dedik? Bölge katsayıları kullanılır. Şu yuvarlak sarı içerisindeki değerler bizim bölge katsayılarımızdır arkadaşlar. Bizim formülümüzde ise net hesap yapmak için odanın metrekaresi bölge sayısıyla odanın metrekaresi, metrekaresi bölge katsayısı ile çarpılır. Daha sonra kişi sayısı içinde altı yüz B T U, her kişi sayısı içinde altı yüz B T U eklenir. Yani beş kişi var diyelim o odada genellikle veya maksimum altı kişi oluyor. beş çarpı altı yüz B T U eklenir. Hmm, bu arada bunu söylemeyi unuttum. B T U bölü saattir bu. Saatte demiştik ya başta, e, saat başına hani, e, enerji bir B T U'dur. O yüzden H'yi koyarız normalde, fakat piyasada genellikle B T U diye satarlar. Ne dedik? Odanın, e, metrekaresi bölge katsayısıyla çarpılır. Daha sonra kişi, her kişi için, e, altı yüze çarpılır. Bu buraya eklenir. Biraz uzak yazdım. Aydınlatma gücü veya odada herhangi bir dijital alet çalışıyorsa, beş yüz wattı geçiyorsa her bir watt için ise üç nokta kırk bir B T U ile çarpılır. Ne diyorum ben? Diyelim bizim, e, altı yüz wattlık bir cihazımız var. Mesela altı yüz wattın içerisinde bilgisayar olsun, televizyon olsun, başka ne olabilir? Ee, ampuller. Ampuller var diyelim. altı yüzü biz üç nokta kırk bir ile çarpmamız gerekiyor arkadaşlar. Ki bu değeri ekleyelim. Yani net B T U'yu bulabilelim. Bunun sonucu ne olacak? Ee, iki bin kırk altı olacak. iki bin kırk altı. Buna biz B T U diyelim. B T U bölü saatte biz B T U diyelim. Sizin de kafanız karışmasın. Diyelim odanın metrekaresi tekrardan yirmi beş metrekare alalım. Kalem değiştirsek mi? yirmi beş metrekare odamız var. Neyle çarpacağım ben bunu? Bölge katsayısıyla. Nerede oturalım biz? Ee, diyelim Ege'de oturalım. dört yüz yirmi üç ile çarpacağım. Daha sonra bunun değeri ne olacak? yirmi beş metrekare çarpı dört yüz yirmi üç hemen hesaplayalım.
on bin beş yüz yetmiş beş olacakmış bunun değeri. Kaç kişi olsun burada? altı kişi olsun. Şurada beş kişi dedik de bir, bir de benden olsun. altı kişi olsun. Ne dedik? altıyı altı yüz ile çarpacaksın. Her kişi için altı yüz B T U ekleyeceksin diye. altı çarpı altı yüzden ne gelecek bu arkadaşlar? üç bin altı yüz B T U gelsin. Şuraları da ekleyelim hadi. Bir de bizim burada hesapladık zaten, hiç ekstra bir değerle kafamız karışmasın. altı yüz wattlık cihazımız olsun bu salonda. altı yüzde üç nokta kırk bir ile çarptığımda iki bin kırk altı B T U geliyor. Peki bunun toplamları ne yapacak? Toplamı da ben burada hesapladım. on altı bin iki yüz yirmi bir B T U bölü saat yapacak. Saatte bu kadar enerji, e, şey yapabilir saat başına. Fakat piyasada bizim on altı bin iki yüz yirmi bir B T U'luk klima veya cihaz var mıdır? Salon kliması ve benzeri şey. Bunu piyasaya gittiğinizde ben on altı bin iki yüz yirmi bir dediğinizde yok bizde öyle bir şey derler. Bu yüzden de piyasaya en yakın değeri az değil bir tık çoğunu tercih ederiz. on sekiz bin B T U'luk klima iş görür. Fakat bunun için yirmi dört bin B T U'luk klimayı almaya gerek yok. Piyasada en yakın değeri çünkü on sekiz bindir. İki kişi daha geldiğini varsayalım. bin iki yüz, on altı bin, on yedi bin iki yüz, on yedi bin dört yüz. Hala bizim on sekiz bini aşmıyor. O yüzden de biz rahat rahat götürür. Yani çok kalabalıkta alıyorsanız zaten kişi sayısını altı yüze çarptığınızda ona göre klima tercih edebilirsiniz. Güç neydi arkadaşlar? İş, yapılan iş bölü zamandı. Yani birim zamanda yapılan işti. Doğru mu? Bunun gösterimi şu şekilde. P eşittir watt bölü delta T. Delta'nın e, açılımı şöyle de diyebilirsiniz. E, initial yani başlangıçtan final. Genellikle e, F'den i'yi çıkartırsın. Delta'yı bulursun. Delta T'yi bulursun. Bir diğer gösterimi de şöyle olabilir. Aktarılan veya dönüştürülen enerji bölü zaman aralığı. Bu da birim zamanda yapılan veya dönüştürülen enerji de denilebilir. Gösterimi de şu şekildedir.
Şimdi ne dedik biz birimine? Watt dedik değil mi? Uluslararası standart güç birimidir Watt. Tabii bu alternatif akımda çok şekilde değişecek. Onları ilerleyen zamanda anlatacağız zaten videonun diğer kısımlarında. Watt da arkadaşlar buhar makinesinin mucidi James Watt'tan geliyor. Buhar makinesinin mucidi. S I demelerinin sebebi ise e, System International. Bu Fransızca bir kelimedir arkadaşlar. E, neden Fransızlardan almışız bunu e, bilmiyorum açıkçası. Ama Fransa'dan geldiğini biliyorum. Şimdi klasik mekanikte biz e, şöyle bir tanım yapabilir miyiz? Normal fizikte yani. Bir cismin hızı sabit tutulduğunda, yani hız sabit, bir metre bölü saniyedeki bir Newton'luk kuvvet bir watt eder. Ne demiştik? Bir cismin hızı sabit tutulduğunda bir metre bölü metre bölü saniyedeki bir Newton'luk kuvvet bir watt eder. Bak formülde açık açık yaptık. Şimdi biz Newton diyoruz ya, peki Newton nedir? Newton budur arkadaşlar. F, F'dir aslında. Metre, yani e, Newton metre bize çarpı bu. İşi, Joule'ü verir. Şimdi F'yi biz Newton dedik ya. Şöyle yazalım. Newton'unu bulmak için. M A'dan gelir. Şimdi buradaki e, bizim M'imiz kütlemiz. A da bizim ivmemiz. Bu da F'in de tanımını şöyle yapabilirsiniz. Cismi etki eden kuvvet birimidir. Yani bu da Newton denilebilir. Şimdi Newton'un ikinci hareket yasası bize şunu diyor. Bir cismin ivmesinin, yani şu kısım, renk değiştireyim. Yani şu kısım ivmesi kütlesi ile şunun ne ile ters orantılı. Şununla şu ters orantılı. Bu artarsa bu azalır. Doğru mudur? Doğrudur. Ters orantılı. İvme, tekrar buradayız. Şöyle açalım. O cisme uygulanan kuvvet ile de doğru orantılıdır. Kuvvet neydi? F'ti. Bununla da F ile de A, F ile A yani ivme doğru orantılıdır. Aynı zamanda e, F ile bu M de doğru orantılıdır birbiriyle. Sadece M ile A ters orantılıdır arkadaşlar. Bunu unutmayın. Kuvvet ile doğru orantılı olduğunu ifade eder. Şimdi bir e, basit bir soru üzerinden gidecek olursak temiz bir sayfaya geçelim.
Şimdi sorumuzda bize Ali elli kilogram, e, şimdi sorumuzda bize şu deniliyor. Ali elli kilogram. Şimdi sorumuzda bize şu deniliyor. Ali elli kiloluk bir kütleyi on metrelik bir merdivene on iki saniyede çıkartırsa yaptığı iş ve gücü nedir deniliyor. Hemen bir merdiven çizelim. Bu merdivenin e, uzunluğu neydi? on metre. on metre. Şurada da resmi kötüdür. Lütfen <laughs> dalga geçmeyin. Ali o kadar şey yaptıysa punk yapalım ya. <laughs> Uysallardan geldi. Şurada da elli kiloluk bir kütle olsun. Şu kütleyi şuraya doğru çıkartacak. Ne kadar sürede çıkartıyormuş? on iki saniyede çıkartılıyor. Rengimizi değiştirelim. Şimdi bizden işi istiyor. Öncelikle işi hesaplayalım. İş neydi arkadaşlar? Newton metreydi. Çarpı metreydi. Peki Newton neydi? F'ti arkadaşlar. F'in de formülü M A'ydı. Şimdi bizden e, A'yı da isteyecek. A'yı neden istiyor? Şimdi burada bir yer çekimi olayı var. Çünkü bu yukarıya çıkartıyor. Yukarıya çıkan her şeyde bizim yer çekimi kullan, e, bizim yer çekimini kullanmamız gerekiyor. Yer çekimini genellikle on alırlar. Fakat biz doğrusunu alalım. Şuradan mouse'umuzu kenara kaydıralım. Bizim yer çekimi ivmemiz aslında e, şimdi şöyle yapalım. G'miz bizim dokuz nokta seksen metre bölü saniye karedir arkadaşlar. Bu bizim yer çekimi ivmemizdir. Şimdi bu A, e, A ile de gösterilir fakat e, normalde gravity'den gelir. Biz şunun da şeyini gravity diyelim de kafanız karışmasın. dokuz nokta seksen metre bölü saniye kare. Şimdi bizim Newton metre dedik. Newton da buydu. Kütlemiz neydi arkadaşlar? Şöyle yapalım. F eşittir bizim kütlemiz. Yani buradaki elli kilogram elli kilogram çarpı A yani yer çekimi. Doğru mudur? Doğru. dokuz nokta seksen metre bölü saniye kare. Ben hiç beğenmedim böyle yazı stilini. Hemen silerim ben. Kafanıza karışmasın. Doğru. Şöyle şurayı alalım da daha güzel yapalım. F eşittir elli kilogram çarpı dokuz nokta seksen metre bölü saniye kare. Şimdi biz bunu çarptığımızda bizim sonucumuz ne gelecek? İsterseniz siz de yapabilirsiniz hesap makinesiyle. Ben yapmıştım. dört yüz doksan kilogram metre bölü saniye kare. Kilogram metre saniye kare. Şimdi biz burada neyi bulduk? Aslında burada şu an e, sadece Newton'u bulduk. Fakat iş neydi? Renk değiştirelim. İş arkadaşlar Newton çarpı metreydi. Şimdi biz Newton'u bulduk. dört yüz doksan kilogram metre bölü saniye kare. Bir de metremiz vardı. Kaç metrelik yükseklikteki e, merdiven bu? on. on metre. Merdivenin uzunluğu ondu arkadaşlar. Buna, bunu da yapacak olursanız dört bin dokuz yüz Newton metrelik iş yapmış olursun. Yani Ali dört yüz doksan Newton metre iş yapmış olur. Yapmış olur. Newton metre neydi? Joule değil miydi arkadaşlar? Yani biz şuna şöyle diyebilir miyiz? dört bin dokuz yüz Joule iş yapılır. Çok güzel. Şimdi güç. Güç neydi arkadaşlar? Bizim gücümüz iş bölü zamandı. Yani iş bölü zamandan şurada dört bin dokuz yüzümüz vardı. İşimizi yazdık. Peki zaman neydi? Birim zamanda ne diyorduk? Saniye diyorduk değil mi? Dakika deseydi saniyeye çevirecektiniz. Fakat bizim birim zamanda saniye dediği için saniyede verilmiş. Herhangi bir çevirme yapmamıza gerek yok. on iki saniye diyebilirsiniz. Bu da bize demiştim ya ben size. Joule bölü saniye aynı zamanda watt'ı verir diye. Heh. dört bin dokuz yüz bölü on iki buradan dört yüz sekiz nokta otuz üç wattlık güç bulunur. Yani Ali'nin gücü dört yüz sekiz nokta otuz üç watt. Yaptığı iş ise dört bin dokuz yüz jüllük iş. Umarım anlamışsınızdır. Basit bir örnek yapmaya çalıştım. Kafanızda karışmasın. Sadece kullandığımız, e, anlatmış olduğumuz formülleri kullanalım istedim. Normal hayatta da böyle kullanılabilir. Diğer sayfamıza geçelim. Diğer konuya geçmeden, e, videoyu burada durup, e, diğer konuya geçmeden arkadaşlar videoyu burada bitirmek istiyorum. Çünkü, e, genel olaraktan gücü anladığımızı düşünüyorum. Elektrik ile alakalı gücü diğer videoda çekeyim. E, muhtemelen o da bundan sonra maksimum iki gün içerisinde gelir. Hatta bir gün içinde de gelebilir. Belli olmaz. E, iki parça olmasının sebebi şöyle. E, genel güç ile elektrik gücü biraz farklıdır. Elektrikle, e, merakı olanlar ise o videoyu izlerse daha anlaşılacağını düşünüyorum. Zaten, e, bu video bile bayağı uzun oldu. yirmi dakikaya geçti. Kesmelerim artık yirmi iki dakika falan olur muhtemelen. E, umarım anlamışsınızdır. Keyifli bir, e, ders olmuştur sizin için. Elimden geldiğini, elimden geleni yapmaya çalıştım. Ben Mutlu Teksin. Kendinize çok iyi bakın. Kalın sağlıcakla.